Yetkili biri fazla kurcalamayın demiş. Tabii bu da polisi kızdırmış. Homurtular yükseliyor. Seninkiler engellemiş olabilir mi?
İyi bir sebepleri varsa yaparlar. Bu Milne ne cins biri?
Ev soyguncusu. Kurnaz ve taban.
Kova olmaz. Bırakmak istiyorum. Taraf değiştirmek değil.
Otur Cross. Seni saklama teklifim
Toronto'dan Viyana'ya. Hiçbir yerde 20 dakikadan fazla durmadan, tamamı 12 saatten az bir yolculuk. Wayland, kesinlikle.
Saati gelmişti. Evet. Kimseyle konuşmadı. Hiçbir şey bırakmadı. Sadece sergi salonu.
Sadece annesini arayan bir adam ha Mitchell? Ama burada iki şey mantığa aykırı. Washington'da bir sokak kulübesini aradı ve bu adamın annesi yok.
Daima açık olan bir yer.
Öyle bir yer bilmiyorum. Bilseydim size söylerdim.
Sovyet Hava Yolları'na ait uçağın seni doğru Moskova'ya götürecek.
Düşünürdüm. Ya da şanslılar duşa giderken seçim sırasında çalınan müziğin.